Öyle girme ha.
Like Pepsi Cola, my eyes are wide like cherry pies.
Evet, bu hastamıza yaklaşık bir yıl önce Zudo artı Hardrock Sandwich yapmıştık. Daha sonra eşiyle çok ciddi bir kavga etti. Çünkü çok fazla uzadı.
He's in the sky with diamonds and he's making me crazy. All he wants to do is party with his pretty baby. Come on, baby, let's ride. We can escape to the great sunshine. I know your wife, she wouldn't mind. We made it out to the other side.
Diyor ki bu ölümlü dünyaya bir katkım olmadan gitmeyin. <laughs> Çok fazla kalınlaştı. Eşim çok acı çekiyor. Bize yardımcı olun dedi. Uzamadan da çok şikayetçiydi. Çünkü biz ona 2,5 santim söz vermişiz ama 4,5 santim kalıcı bir uzatma sağlamış.
Evet.
Şimdi bugün bir penis küçültme yaptık ilk defa. Bu penis küçültme seni şaşırttı mı abi?
Ya
Bu aslında bizim başarımızı gösteren bir şey. Bunu geçiyorum ama.
son zamanlarda aslında çok şaşırmıyorum. Hastaların çok fazla sözünü dinleyip de fazla kalınlaştırdığımız hastalarda yani uzatmaya bir şey demiyorum. Yani uzatma yapabildiğimizin en fazlasını yapmaya devam edeceğiz.
Ama bu hasta uzatmadan da şikayetçiydi. Çok uzadı dedi.
Demek ki yani karşı tarafla ilgili bir problem de olabilir. O yüzden ben hani ne kadar uzatabilirsek uzatmaya devam edeceğiz. Ama kalınlıkla alakalı hastalara özellikle böyle 7 santimetre kalınlaştırmalar falan artık biraz karşı tarafta problem yaratmaya başladı. O yüzden son zamanlarda çok
Şimdi bu hastanın özelinde söyleyeyim. Bu hastanın özelinde eşinin zaten bilinen bir vajinismusu var. Zaten ilişkiye zar zor giren bir yapıdaydı. Üzerine biz işte Zudo artı Hardrock Sandwich Plus yaptık ve kadın tamamen cinsel ilişkiden soğudu. Hak vererek dinledik ve ilk defa penis küçültme yaptık. Çevresini ne kadar küçülttük?
çevresi sertleşmemiş halde yaklaşık 14 santimetreydi. Biz içerisindeki hardrock sandviçi çıkarıp ve şey yaptığımızda yaklaşık 10,5 santimetreye gerilemiş oldu.
Full çıkarttık. Boyundan ne kadar kısalttık abi?
Abi boyundan da yaklaşık 2 santimetre aldık.
Evet, içeri doğru dikip tekrardan kısalttık. Eline sağlık. Penis küçültme de nasip oldu.
Yani inşallah <laughs> büyütmeye devam.
<laughs>
Let's ride. We can escape to the great sunshine.